Ya korkma sen. Selamünaleyküm. Reis akıntı var diyorum. Bak ağlama, giderken ağlama. Akıntı var. Taşa gidiyoruz en uzuna. 2 kilometre yüzeceğiz. Tamam mı reis?
Tamam.
Korkmayın, bana güvenin. Beyler 2 kilometre bugün, 2.
Sana güveniyoruz ve betona gidiyoruz.
Betona gidiyoruz, betona.
Bayraktan atıyoruz.
Allah Allah, şuraya bak, şuraya, şu güzelliğe. Allah Allah, hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir ay sonra.
<laughs> Evet Mehmetciğim hoş geldin. Fahri Baba hoş geldin.
Birazdan göreceğiz. Hoş mu geldik, ne geldik? Suda göreceğiz.
Ünal abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nereden giriyoruz abi?
Betona gidiyoruz. Musa hoş geldin Musa.
Ay.
<laughs> Abi hoş geldin. Mehmet hoş geldin Mehmet. Şuraya bak, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 16 kişiyiz. Evet. Herkese hayırlı haftalar.